Hayatını kaybeden bütün yurttaşlarımıza başsağlığı diliyorum. Ailelerine sabırlar diliyorum. Ama bu acılı günleri inanarak söylüyorum bunu. El birliğiyle atlatacağız ve üstesinden geleceğiz. Buna olan inancım tam. Şimdi biliyorsunuz bir sivil toplum örgütüyüz biz. Bir spor kulübüyüz, derneğiz. Bir sivil inisiyatifiz. Depremin ilk anlarından itibaren evet çok ağladık. Üzücü haberler izledik ama bir taraftan da oraya nasıl ulaşabiliriz, ne yapabiliriz düşünmeye ve konuşmaya başladık arkadaşlarımızla, çevremizdeki insanlarla. Tabii hemen valilik ve belediyenin üzerinden Edirne'de yapabileceklerimizle ilgili Başkan Yardımcımız Sayın İsmail Kutlu ile beraber hemen koordine olduk. İlk etapta temin edebildiğimiz, deprem bölgesine gönderebileceğimiz ne varsa, kadın pedi, meyve suyu, ıslak mendil, hijyen malzemeleri, gıda, giyim ne varsa bunlarla ilgili ilk hareketlerimizi ve hamlelerimizi gerçekleştirdik. Yine aynı şekilde derneğimizin genel sekreteri Ahmet Kadir Çakır Çorlu bölgesinde yaşıyor. Orada ciddi anlamda bir çalışma yaptı. 2-3 gün içinde hemen bir tır malzeme o bölgeye intikal etti. Yine İstanbul'da koşu grupları, koşucu dostlarımızla bir koordinasyon gerçekleştirdik. Herkes bu konuda farkındalığını ortaya koydu. Çeşitli kanallardan çeşitli katkılar sunuldu. Bunları uzun uzadıya anlatabiliriz ama bundan sonrasında da ne yapabiliriz, ne yapacağız? Bunları konuşmak adına ve bundan sonrasında yapmak istediğimiz şeylerle ilgili bugün bu toplantıyı bu amaçla gerçekleştiriyoruz. Şimdi biz Edirne'den bir sivil inisiyatif olarak, Edirne Maratonu olarak bir hareket başlatıyoruz. Bu bir iyilik hareketi, iyilik zinciri. Bunun adına yardım demek de istemiyorum. Bu kapsamda Edirne Maratonu'nun bünyesinde bir iyilik yürüyüşü, iyilik adımı planlıyoruz. Sembolik bir yürüyüş olacak. Nasıl olacağını da anlatayım. Sistem üzerinden herkes kaydolan, bu yürüyüşe katılan herkes bir bağışta bulunacak. Bulunan bağış da sistemde açık bir şekilde, şeffaf bir şekilde görünecek. Kaç kişi katıldı, ne kadar bağış toplandı. Bunu da yine AFAD'a bağışlayacağız. Yaraları sarmak için bir nebze elimizden gelen neyse bunu yapacağız.